Bilgicenneti.net için hazırlayacağım bu dersime hoş geldiniz. Ben Tansel Palabıyık. Bu dersimde sizlere veri tabanında kaydı göstereceğim. Veri tabanında herhangi form nesnesinde gönderdiğimiz şeyi veri tabanında kaydetmeyi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle WAMP'ımızı açalım. WAMP'ımız açıldı arkadaşlar. WAMP hakkında bilginiz yoksa şuradan PHP derslerinden bakın şu PHP kodlarını kendi bilgisayarında test etme lokalden, yani burada ben de videolar çektim. WAMP konusunu anlatıyor. Oradan bakarsınız. Şimdi hemen veri tabanımızı oluşturalım arkadaşlar. Lokal, şuradan şarkıyı bir açayım. Localhost phpMyAdmin diyoruz. Arkasından veri tabanlarına basıyoruz. Veri taban ismimiz ne olsun? Örnek olsun arkadaşlar. Okey dedik. Şimdi şuradan örneğe basıyoruz arkadaşlar. Tabloları ayarlayacağım. Mesela üyeler olsun. 3 tane satır sütun olsun. Şuradan hemen ne yapalım? Adı, soyadı, e-posta diyelim. Bunlar hep varchar olacak arkadaşlar. Metin olduğu için. Kaydet dedim. Bakalım görelim kaydolmuş mu? Adı, soyadı, varchar. Evet, tamamdır. Şimdi formumuzu oluşturalım. Index.html dosyamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Form action diyorum arkadaşlar. Gidecek şu an bir yer olmayacak. Sonradan göstereceğim size. Metot post diyorum. Arkasından formumuzu kapatıyorum. Arkadaşlar diyelim formu aç, bir şeyi açtığınız zaman hemen kapatın ki ileride karıştırmayın. Şimdi ne yapacağım? Span içinde ne olsun? Ad, soyad ya da şöyle olsun. Ad, input type text olacak arkadaşlar. Metin kısmı yani. Name'i burası çok önemli arkadaşlar. Ben bunu isim yapıyorum. Şimdi bu forma yazdığımız şeyler isim adlı değişkene kayıt oluyor. Sonra post, şimdilik şu dursun aklınızda. İsim adlı değişkene kayıt oluyor. Şöyle. <clears throat> Ne yapıyoruz yine? Span, span, soyad, soyad, input type Bu da text arkadaşlar. Name'ini ne koyalım? Soyad koyalım. Span. Bir de ne vardı veri tabanımızda? E-postası vardı. Input type text, name'i e-posta olsun. Şimdi butonumuzu yapalım arkadaşlar. Input type submit butonumuz. Name'ine gerek yok. Value'ye üstüne yazacak olan yazısını yazalım. Ne olsun? Gönder olsun. Evet arkadaşlar, bu kısmı hallettik. Şimdi veri tabanı bilgilerimizi çekeceğimiz dosyayı ayarlayalım hemen. Şunu bir kaydedeyim. Ne olsun bunun ismi? Kaydet.php olsun. PHP taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. Veri tabanına bağlanmak için öncelikle ne yazıyoruz? Dollar bağlan diyelim. MySQL connect diyorum arkadaşlar. Şuraya localhost. Bu WAMP'ımızdaki kurulumda istiyor zaten. Bu standarttır. Localhost standarttır arkadaşlar. Şurası da standarttır. Root. Eğer şifreniz varsa şuraya yazarsınız ama benim şifrem yok. WAMP'ıma şifre koymadım. Hata varsa söylesin bize mesela ne olsun? MySQL hatası yoksa direkt yapacak işlemi zaten. Dollar vt alt seç diyorum. MySQL select db diyorum. Burası ne oluyor arkadaşlar? Şu örnek tablomuz olduğu için şu örneği yazıyoruz arkadaşlar. Veri tabanımız bu oluyor. Or diye veri ya da database hatası diyelim. Bunların başına et koyalım arkadaşlar. Hata bastırma operatörüdür bu. Şimdi şunu gönder dediğimizde arkadaşlar şimdi göstereyim. Localhost diyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Tabii ben bunu ne yapayım? Table içine mi alayım? Bakalım. Table cell padding 5, cell spacing 5. Table'ı da kapatalım Şurada. Pardon, şurada. <clears throat> Şurası ne olacak? TD içinde TR, şurası TR, TR. Aynılarını bunları da uygulayalım. Soyad, pardon, burası da e-posta. Arkadaşlar pardon, TR başta olacak. Nasıl? Şurası da TR başta olacak. Önce TR kapı. Şurası da TR olacak. Tamam. Şunların aynısını şunlara da uygulayalım. <clears throat> Tabi buna da uygulayalım. Böyle bir şey oldu. TR e-postayı koymadığımız için arkadaşlar olmadı tabii ki. Şunu da koyduğumuz zaman tamamdır. Ad soyad kısmımızı da hallettik. Böyle yapsam nasıl olur? Bir de buna bakayım. Neyse. Şimdi şöyle dursun. Şimdi arkadaşlar adımızı yazdık. Gelin Tansel Palabıyık yazdım. Bunu yazdım. Gönder dediğimde bakın kendi içinde saydırma yaptı. Şimdi ben buraya kaydet PHP deseydim ne yapacaktı arkadaşlar? Tansel Palabıyık Muhifik gönderdiğimde kaydet PHP'ye gitmesi gerek arkadaşlar. Şöyle yapayım bir dakika. Şunu bir başa alalım.
Evet arkadaşlar, table'a şu anlık gerek yok. Span'la yapayım. Hemen şimdi gönder dediğimde arkadaşlar ne yaptı? Kaydet PHP'ye yönlendi. Şimdi bir daha bakalım. Tansel, palabıyık, Wi-Fi gönder dediğimde arkadaşlar kaydet PHP'ye gitti. Gördünüz, kaydet PHP'de şu an. Kaydet PHP'de ne yaptık? Veri tabanına bağlandık. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle yapsaydım ne diyecekti bize? Hata verecek şimdi arkadaşlar. Bakın, MySQL hatası diyor. Demek ki lokal şöyle yaptığımda bir sorun bulmuyor ki hata mesajı bastırmadı ekrana. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şunlardan gelen name'leri bir post metoduyla çekelim. İsim eşittir. Öncelikle ne yapalım? PHP taglarımızı açalım. İsim tabi dollar isim eşittir. Dollar alt post. Post metoduyla arkadaşlar. Şimdi şuraya yazacağımız isim veri tabanından çek, yani şunu yazıyoruz arkadaşlar. Pardon, isim değil, bu adıymış. Bakın adi olacak burası, adi. Arkasından 2-3 tane yapıyorum arkadaşlar. Sırada ne var? Soyad var. Şimdi soyad kısmına geldim. Sonra ne var? E-posta var. E-postamızı yazdıralım. Şimdi arkadaşlar veri tabanına liste veri tabanına gönderelim. Dollar gönderdiğim MySQL query ile insert into ile biliyorsunuz arkadaşlar veri tabanına kayıt gönderiyoruz. Tablomuzun ismi neydi arkadaşlar? Örnek tablomuzun ismi neydi arkadaşlar? Üyelerdi. Üyeler yazıyorum. Ne yapacağız? Şunları çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? İsim yazıyoruz. Pardon, isim değil. Önce veri tabanımızı yazıyoruz. Ne var? Adi, soyadı, e-posta. Hemen yazıyorum. Adi, soyadı, e-posta yazıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum sonra? Şuraya values atıyorum. Şu tırnakların arasında ne yapıyoruz? Adinin karşılığı nedir? İsim. İsim değişkenimizi yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ne var sırada? Soyad var.
Ondan sonra ne var? Dollar e-posta var arkadaşlar. Şimdi if dollar gönder, yani şu gönderimiz başarılı bir şekilde gönderilmişse ekrana başarılı yazalım mesela. Şimdi echo ile biliyorsun arkadaşlar gösterme işlemi yapıyoruz. Ekrana yazı gösteriyoruz. Ne yazalım? Font style şöyle yapacağız tabi. Color green font. Font içinde ne yazalım? Başarılı yazalım. Tabi else başarılı değilse ne yazalım arkadaşlar? Aynısının şunu ileri vereyim. Şunun aynısını başarısız yapalım. Başarısız yapalım. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan localhost çalıştırıyorum. Geldi arkadaşlar. Tansel yazıyorum. Palabıyık yazıyorum. Modify gönder diyorum. Başarılı dedi arkadaşlar. Kaydet 7. satırda bir hata buldu. Bakalım bir önce veri tabanına gelmiş mi? Adı da bir sorun buldu. Şimdi ona bakıyorum. İsim, input type text, adı, soyad. Hepsini yazdı ama yalnız adını yazmadı. Adında ne hatası buldu onu merak ediyorum. Şimdi bakalım. Şimdi nerede bu hatamız arkadaşlar? Şunları bir silelim. Tümünü seç sil diyelim bir. Hepsi geldi arkadaşlar. Şey gelmedi. İsim. Şurası isim. Şimdi bakalım. <clears throat> Şu adı isim. Ha, şurası isim olacak. Adı isim adlı değişken. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne yazalım buraya? Bilgi cenneti net. Beklerim. Ha ha. Gönder dediğimde başarılı görünecek arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, bilgi cenneti beklerim ha diye geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar göstereyim. Bir tabanında bilgi çok. Şunları da sileyim.
Başka kaldı mı? Bir tane kaldı. Bunu da silelim. <clears throat> Tekrar deneyelim. F5 atalım. Gönder dediğimde yine gönderecek. Bilgi Cenneti adını geldi. Beklerim soyadına geldi. Ha da e-postaya geldi arkadaşlar. Böylelikle işte veri tabanına bilgi ekleyebiliriz. Bu dersimlik bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun ders oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz da yani neyse yani. Bugünlük bu kadar. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar.